Herkese merhaba arkadaşlar, birlikte P E S iki bin yirmi bir Mobile'da online maçıyla karşınızdayım. Ama onun öncesinde bize biri gelmişti, Bulgarya, Bulgarya diye biri sanki, hatırlamıyorum. Nerede acaba o? Burada yok. Aa, bu bize gelmişti. Bakın V S P dört K. Bakın. V S neredeydi o? Evet bakın. Onu yenmiştik. Ve haydi şimdi maçımızı bulalım. Rakibimizi buldu. Hemen bakıyoruz kaç bin üç derecesi. Messi, F C Barcelona diyor. Biz de Manchester United'ız. Haaland'la başlayacağım ya. Musiala'yı da koyacağım arkadaşlar. Ya bu Messi. Bu Messi efsane ya. Haydi şimdi maça. Old Trafford'da en sonunda evimize döndük artık. Maç başlayacak. Rashford ile başladı. Musiala. Bir pas. Çok iyi. Mükemmel. Haaland son üç maçta damgasını vurdu. Erling Haaland. Haaland şov yapıyor gerçekten arkadaşlar. Şimdi bir pas. Orada bir yer, biri yerde buldu kendisini, galiba De Bruyne'ydi. İsmine bakmadım. Mbappe, Davies. Kavisli bir orta. Çıkmadan yetişelim. Çok iyi. Bir daha. Böyle. Haaland küçük kaldır dedik ama o kaldıramadı öyle. Arkadaşlar geldi rakip yine Donnarumma. Donnarumma yine bir maç önce harikaydı. Bu maçta yine harikalığını konuşturuyor Messi. Pit, aferin, aferin Campbell. Ve top taça çıktı. De Bruyne. Giggs. Şimdi Haaland. Musiala. Bomboş.
Senin dış plasen var mıydı? Musiala'nın gol sevincinde izleyelim sanki. Aa, böyle yapıyor. Haaland. Adam itme zaten. Ha Musiala çok hızlı bir oyuncu. Çok çok hızlı. iki sıfır yaptık. bin derecede rakibe fazla vermez. Mbappe baksana atlar gibi. Fernando. Eyvah zıplayamadık. Oh, o da zıplayamadı. Şöyle fantastik hareket. Şuraya. Şöyle. Of of, bu ne be? Bu ne hocam? Hocam biz... Hayır, yanlışlıkla pas verdim. Musiala kaleci. Offside diye bıraktım, o değilmiş. Beckenbauer'la vuracağım. Olur mu olmaz mı? Olmaz tabii ki de. Bugün arkadaşlar size video çıkartmak için çok uğraşıyoruz. Bugün bayağı bir video çıkardım yine sizin için, bu hep zaten. Iniesta. Messi. Bir pas. Pique. Bu rakip bana geldi miydi? Hatırlamıyorum ama. Musiala çok berbat vurdu. Neden duraklatma istediğimizi de anlamadım arkadaşlar. Çek. Musiala, ah be, keşke orada kontrollü vursaydım, yani plase vursaydım. Kontrol. Aha. Aşırtacağım. Çok uğraştırma. Bu rakibi nasıl olsa yenerim. Çok üst düzey oynamıyor. Arkadaşlar bu oyunda en sevdiğim şeylerden biri verkaçtır. Verkaç ile hücumda daha fazla çoğalabilirsiniz. O yüzden verkaç benim çok çok hoşuma gidiyor. Nedense Allah Neymar mı? Bir videom var arkadaşlar. Dün sanırsam Neymar Çalım Şov. Yine gelir mi Neymar Çalım Şov? Allah.
Dest. Abi çıkmadı ya. Serginho Dest. Iniesta. Arkadaşlar bir like'ınızı alırım. Çok uğraşıyoruz gerçekten video çekmek için. Camı kapatıyorum. Pencereyi. Çok dışarıdan sesler geldiği için. O yüzden içerisi çok sıcak oluyor. Torres. Messi, Messi, Messi sağ ayağıyla vuruyor ya. Bu adam gerçekten benim bana karşı oynadıkları zaman bu Messi ile gerçekten herkes çok iyi oynuyor. Eyvah, müdahaleyi de yapamadık. Allah'tan orada top Van Dijk'a geldi. Torres'e falan akrobatik bir bitiricilik olan birine gelse ayva yemiştik. O Messi o topu almayacaksın değil mi sen? Aferin sana. Pique'ye bir çalım. Neymar. Gel sen de. Hocam penaltı ya. İki kişi yerde kalıyor. Abi çok iyiydi çalımlar. Neymar'dan yine çalımlar. Ama Haaland'da da böyle şeyler. Hocam hani Haaland'da böyle şeyler. Bir şey yok. Devam. Devam değil hocam, faul var. Şimdi Donnarumma verdi. Hop! Hocam hocam. Bu değil mi? Rakibe yapsam ben bunu. Kesin faul. Hop. Hop. Neymar. Yine çalımlar geliyor Neymar'dan ama bir türlü gol atamıyoruz. Neymar Junior en iyi yaptığı şey zaten bu oyunda çalım. İnanılmaz bir oyuncu ya çalımda. İnanılmaz. Hatta ben size diyeyim, açık ara en iyi çalmadan oyuncu o ya. Ben size samimi diyorum arkadaşlar. Ya bu değil. Uf, Donnarumma. Donnarumma. Donnarumma üst üste. İnanılmaz kurtarışlar. İki tane. Neymar. Hocam da alsana.
Maçı mı bırakacaksın? Abi oynasak ya. Arkadaşlar rakip geldiği zaman ben geliyorum. Rakip geldi arkadaşlar. Şöyle bir yine kaleye dinledik. Ama yine kaleye gitmedi. Haaland. Kastırma hocam diyoruz. Riskli bir hareket yaptık orada. Bomboş bıraktık da aslında. Messi, Iniesta, offside. Haydi Neymar'la artık bir gol atalım. Çalımla öyle ya. Göze hoş gelen gol olsun. Neymar'la gerçekten çok çok seviyorum çalım atmayı. Neymar çok bastık. Neden bu kadar basıldı anlamadım. Arkadaşlar bu arada Galatasaray Galatasaray e, gerçekten transferlerde şov yaptı. Bir de var ama etkisiz, çok efsane şov yaptı. Van Aanholt, Kakikven bir oyuncu vardı. Romanya'dan arkadaşlar onu aldılar. Kakikven neydi? Ve Van Aanholt o oyuncu aldılar. Bir daha aldılar ama Van Aanholt çok iyi bir transfer. Maçın yine Haaland. Bir gol bir asist. Diğer golde Hamal Musiala atmıştı. Kolay bir rakipti benim için. üç derece geldi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.